Ben mesela kaç kere ödeme almışım? 1, 2, 3, 4. Daha önceden 4 kere ödeme almışım arkadaşlar. Şimdi 5. ödeme talebimi de oluşturacağım. Çekmek istediğim tutar 14 TL. Evet. Gene IBAN ile ödeme alacağım. O kadar ödeme aldıktan sonra gördüğünüz gibi bilgiler de kayıtlı kalmış. Ve ödeme talebimi oluşturdum şu an. Ve destek talebimize de hızlı bir şekilde cevap geldi arkadaşlar. Hemen bakiye çek bölümünü kontrol ediyorum. Ve gördüğünüz gibi ödeme tamamlanmış arkadaşlar. Şimdi hesabıma da bakacağım. Ben hesabı kontrol ettim arkadaşlar. Ödeme gelmiş. Bir yan tarafta ödeme kanıtlarını da sizler de görebilirsiniz. Bu siteden toplamda 5 kere ödeme almış oldum. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere çok seveceğiniz bir para kazanma sitesi göstereceğim. Ben bu para kazanma sitesinden toplamda 5 kere ödeme aldım ve bu videoda arkadaşlar 6. ödemeyi de alacağım. Bu sitede mesela kayıt olarak da para kazanabiliyorsunuz ya da oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Ya çok kolay görevler var arkadaşlar. Bu görevleri yaptıktan sonra direkt ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Zaten şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Ve sizler için bir kupon kodu da hazırlandı arkadaşlar. Bu kupon kodunu da kullanacağız. Şimdi sizler de kullanabilirsiniz. Bedavadan bakiye kazanmış olursunuz. Daha hızlı ödeme talebi oluşturabilirsiniz böylece. Ve sizlerden istekler geliyordu. Mesela Papara ile ödeme talebi oluşturabilelim ya da Türk bankalarıyla falan. Bunda hepsi var gene arkadaşlar. Papara ile ödeme alabilirsiniz ya da IBAN ile falan da ödeme alabilirsiniz. Ve ödeme talebi oluşturma 10 TL arkadaşlar. Zaten sitenin içindeki görevleri yaptığınız gibi gün içinde direkt ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Ve ödemeniz de hızlı bir şekilde geliyor. Ve bu sitenin arkadaşlar Instagram ve Telegram sayfası da var. Sürekli her gün ödeme kanıtlarını da paylaşıyorlar. Şimdi her şeyi inceleyeceğiz. Görev de yapacağız. Ödeme talebi de oluşturacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin çok işine yarayacak bir site. İster ücretsiz ister ücretli takipçiler alabiliyorsunuz bu siteden arkadaşlar. Burada mesela görüyorsunuz 24 saat ücretsiz servisler. Yani 24 saatte bir kullanabiliyorsunuz bu servisleri arkadaşlar. İster Instagram beğeni, video izlenme, kaydetme, TikTok ya da Twitter. İsterseniz bu bölümde de 3 TL, 4 TL gibi bir fiyat arkadaşlar 1000 adet takipçi alabiliyorsunuz. Tabi istediğiniz kadar alabilirsiniz. Yani bu site sayesinde arkadaşlar Instagram hesabınızı çok hızlı bir şekilde de büyütebilirsiniz. İsterseniz takipçi satarak gene para da kazanabilirsiniz. Burada zaten bakiye ekle bölümü var. Bakiye kazan görevlerini yaparak ücretsiz bir şekilde bakiye de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyat listesi bölümünden arkadaşlar her şeyi kontrol edebilirsiniz. Mesela bir servis ne kadar sürede başlıyor, fiyatı ne kadar, hepsini karşılaştırarak kendinize en iyi olanı seçersiniz. Sadece Instagram değil, gördüğünüz gibi Instagram, TikTok, Twitter, aklınıza gelebilecek çoğu platformda var bu sitede arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. İsteyen kullanabilir. Ve para kazanma sitesine de geldik arkadaşlar. Ben yine bu sitenin linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt girişte yapabilirsiniz. Ve şimdi kupon kodunu da göstereceğim sizlere bedava bakiye için. Burada zaten ödeme alan kullanıcıların yorumlarını da görüyorsunuz. Ben size direkt Instagram sayfalarındaki ödeme kanıtlarını da göstereceğim şimdi. Ve Telegram sayfalarındaki kanıtları da göstereceğim. Ve sadece bu da değil, gene bu videoda zaten ödeme alacağız arkadaşlar. Burada görüyorsunuz yaklaşık 3 aydır kullanıyorum. Ödemelerimi sorunsuz bir şekilde gönderiyor demiş. Bu da demiş bir arkadaşım sayesinde denedim fırsat.
Bu da demiş ki reklamlarını görmüştüm, kayıt olayım dedim ve kayıt oldum. Görevleri yapmaya başladım. Şükürler olsun harçlığımı çıkartıyorum. Ödeme talebi oluşturduğumuz gün gönderiyorlar. Ödemeler zaten anlık. Şimdi onu da göreceksiniz arkadaşlar. Bu bölümden ücretsiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim hesabım olduğu için şimdi direkt giriş yapıyorum ben. Ve şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ödeme kanıtları için Instagram sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. İlk olarak buna bakalım. Zaten şimdi ödeme talebi de oluşturacağız. Görevlere de bakacağız. Evet, Instagram sayfalarına girdik arkadaşlar. Ödeme kanıtlarını görüyorsunuz. Papara ile yollamışlar. 10 TL, 10 TL, 10 TL, 10 TL. Hepsi de farklı kullanıcılar. Ve gene diğer gönderilerde de farklı farklı kişileri yollamışlar. Zaten hepsinin açıklamasında sen de yorum yap kazan.com yazmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da IBAN ile yollanmış. Gene bu şekilde Instagram sayfalarına girerek ödeme kanıtlarını da kontrol edebilirsiniz. Ve bir sıkıntınız varsa direkt Instagram sayfalarından mesaj atabilirsiniz. Zaten buna gerek bile yok. Sitede destek talebi bölümü var. Oradan da hızlı bir şekilde cevap veriyorlar. Onun dışında Telegram grupları da var. Onu da göstereceğim zaten şimdi. İlk olarak kupon bölümüne girelim arkadaşlar. Burada kupon kodu arkadaşlar İzzet1. Buraya İzzet1 yazdığınızda size bedava bakiye gelecek. İzzet1 yazacaksınız, kullana basacaksınız. Şu an ben kullanmış olduğum için burada görüyorsunuz. Daha kullanamıyorum. Tek seferlik kullanabiliyorsunuz bu kodu. Ama isteyen her kullanıcı kullanabilir. Yani bedavadan bakiye geliyor sizlere. Bu arada bakiye çek bölümüne de gelelim. Ben mesela kaç kere ödeme almışım? 1, 2, 3, 4. Daha önceden 4 kere ödeme almışım arkadaşlar. Şimdi 5. ödeme talebimi de oluşturacağım. Çekmek istediğim tutar 14 TL. Evet. Gene IBAN ile ödeme alacağım. O kadar ödeme aldıktan sonra gördüğünüz gibi bilgiler de kayıtlı kalmış. Ve ödeme talebimi oluşturdum şu an. Evet, ödeme talebim onay bekliyor. Ödeme talebi onaylanana kadar ödemeler gün içinde yapılıyor arkadaşlar. Max 2-3 günde falan. Ben gene bir destek talebi de oluşturayım daha hızlı yapılması için. Evet, ödeme talebi de oluşturduk. Şimdi görevlere bakabiliriz arkadaşlar. Size özel görevler yükleniyor. Burada herkese özel görev de var bu arada arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz gibi basit şekilde üye olma. Direkt kayıt oluyorsunuz ve 50 kuruş kazanıyorsunuz bu görevden. 35 kuruş, 50 kuruş, 1 TL, 1,5 TL, böyle 1 TL'lik karışık karışık görevler var ve sitede bol bol görev var arkadaşlar. Bu görevleri yaptıktan sonra direkt ödeme talebi oluşturacak kadar bakiyeniz oluyor. Mesela burada da 1 TL'lik görev var. 450 kişi yapabilir ve 418 kişi yapmış bu görevi mesela. Burada zaten ödeme kanıtları için Instagram sayfamızı takip et görevini de açmışlar. 2109 kişi bu görevi yapmış. Ya bu site düzenli bir şekilde ödeme yapıyor arkadaşlar. Telegram grupları demiştim. Bu bölümde Telegram gruplarını da görev olarak eklemişler. Telegram gruplarına da bir bakalım. Oradan yaptıkları ödeme kanıtları da var gene.
Evet, şu an Telegram gruplarına da girdik arkadaşlar. Buradan mesela 2 adet oy ver görevi eklendi. Yeni yeni eklenen görevleri de buradan haber veriyorlar. Sizlere direkt bildirim gidiyor. Ve gördüğünüz gibi son işlemler sendeyorumyap.com, sendeyorumyapkazan.com. Yani gene ödeme yapmışlar. Ödeme kanıtlarını da burada paylaşıyorlar sürekli. Bunları da inceleyebilirsiniz ve sürekli eklenen görevleri de burada paylaşırlar sizlerle. Ya da yeni kupon kodu eklenirse onu da paylaşabilirler. Mesela arkadaşlar burada oyun oyna para kazan görevi var. Bu görev de çok işinize yarayacak. Bu bölümde arkadaşlar sadece bir görevi yaptığınızda 5 görevi birden yapmış olacaksınız. Mesela göreve git bölümüne bastığımızda burada yazanları görüyorsunuz. Seviye 28'e kadar aç kilidi. Yani ateş ve su oynayacaksınız. 28. bölüme kadar geldiğinizde 1,5 TL kazanmış olacaksınız bu görevde. Daha sonra zaten kanıt atıyorsunuz. Ama daha önceki aşamalarının görevleri de var bu sitede. Hemen onları da göstereyim sizlere. Mesela bu bölümde de arkadaşlar 20. seviyeye kadar gel 1 TL kazan demiş. Ve bu bölümde de arkadaşlar 28. seviyeye kadar gel demiş. Gene 75 kuruş kazan. Bu bölümde de 15. seviyeye kadar gel 75 kuruş kazan demiş. Yani gördüğünüz gibi bir görevi yaparken oyun oynayacaksınız. Yani sadece 5 görevi birden yapmış olacaksınız. Daha sonra kupon kodu, bu 1-2 TL'lik görevler falan direkt ödeme talebi oluşturabilirsiniz bu siteden. Ve burada market bölümü de var arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi PUBG UC alabiliyorsunuz veya Google Play kodlarını da alabilirsiniz. Bakiye çekmek istemezseniz falan biriken bakiyenizle direkt bunları da alabiliyorsunuz. Ve destek talebimize de hızlı bir şekilde cevap geldi arkadaşlar. Hemen bakiye çek bölümünü kontrol ediyorum. Ve gördüğünüz gibi ödeme tamamlanmış arkadaşlar. Şimdi hesabıma da bakacağım. Ben hesabı kontrol ettim arkadaşlar. Ödeme gelmiş. Bir yan tarafta ödeme kanıtlarını da sizler de görebilirsiniz. Bu siteden toplamda 5 kere ödeme almış oldum. Ya sizler de ödeme alabilirsiniz. Kupon kodunu da kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle kayıt olarak oyun oynayarak basit basit görevler yaparak direkt ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.